Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda fraktallardan bahsedeceğiz. Yani sonsuzun sanatından bahsedeceğiz. Karmaşık görünen bir dünyada yaşıyoruz. Ama bu karmaşanın altında gizli bir düzen ve büyüleyici bir güzellik var. Doğanın her köşesinden matematiğin en zarif formlarına kadar uzanan bu gizli imza fraktallar olarak karşımıza çıkıyor. Biraz daha detaylandırdığımızda fraktalların D N A'sını incelememiz gerekiyor. Yani özbenzerlik kavramı. Özbenzerlik kavramı fraktalların en temel özelliğidir. Bir fraktalın herhangi bir parçası bütünün küçültülmüş bir kopyası gibidir. Ölçek değişir ama temel form korunur. Sanki doğa aynı tarifi her seviyede tekrar ediyor gibidir. Bu benzersiz özellik fraktalları klasik geometrik şekillerden ayıran temel fark noktasıdır. Sierpinski üçgeninde gördüğümüz gibi her adımda kendini tekrar eden bu yapı sonsuz bir derinlik yaratır. Öz benzerlik prensibi aşamalara böldüğümüzde başlangıç formu, tekrar ve dönüşüm, sonsuz derinlik gibi aşama adlarından bahsedebiliriz. Başlangıç formu basit bir geometrik şekille işe başlanmasından bahseder. Tekrar ve dönüşümde belirli bir kural belirlenir ve aynı kural her parçaya uygulanır. Sonsuz derinlikte işlem sonsuza kadar devam ettirilebilir. Sınır aslında o yapının kaldırma ve derinliğin ne kadar istendiği ile alakalıdır. Doğanın geometrisine odaklandığımızda her yerde fraktal yapı görmemiz mümkündür. Doğa, Öklit geometrisinin düz çizgilerini ve mükemmel dairelerini pek kullanmaz. Bunun yerine fraktal geometriye başvurur. Çünkü fraktallar hem estetik hem de işlevseldir. Eğrelti otunun yaprakları, Romanesko karnabaharının muhteşem spiralleri, şimşek çakmalarının dallanma desenleri ve hatta akciğerlerimizin damar ağları hepsi fraktal yapıdadır. Bitki yapılarına baktığımızda eğrelti otlarının ya da ağaç dallarının mükemmel bir öz benzerlik gösterdiğini görebiliriz. Elektriksel desenlerde fraktal dallanmalar genelde en kısa yolu bulmak için, yani işlevsellik için başvurulduğunu görebiliriz. Biyolojik sistemlerde maksimum yüzey alanına ulaşmak için akciğerler ve damar ağları fraktal yapıyı kullanır. Yani hem estetik hem işlevsellik fraktal yapının doğada kullanılmasını sağlar.
Burada matematikte fraktallara bakacağız. Yani Mandelbrot kümesi. Benoit Mandelbrot bin dokuz yüz seksende keşfettiği bu küme matematik, e, matematik tarihinin en ünlü ve görsel olarak en çarpıcı objelerinden birini oluşturur. Bu sonsuz karmaşıklık ve güzellik inanılmaz derecede basit bir matematiksel formülden doğar. Sihirli formül aslında yanda belirtiliyor. Bu matematiksel alana derinliğe çok fazla girmek istemiyorum aslında. Bu basit e, iteratif denklem karmaşık sayılar düzleminde sonsuz bir derinlik ve detay yaratır. Her nokta için formül tekrarlanır ve noktanın kümeye ait olup olmadığına karar verilir. Karmaşık düzlemde bir nokta seçilir. Sonra buna iterasyon uygulanır. Yani formül tekrar tekrar uygulanır. Sonra sınır kontrolü yapılır. Sonuç sonsuza gider mi yoksa sınırlı mı kalır? Buradaki ilginç gerçek, Mandelbrot kümesinin sınırı matematikte bilinen en karmaşık eğrilerden biridir ve sonsuz bir uzunluğa sahiptir. Ne kadar yaklaştırsanız da yaklaştırın her zaman yeni detaylar keşfedersiniz. Sanatta fraktallara odaklandığımızda Jackson Pollock'un gizli geometrisinden bahsedebiliriz. Soyut dışavurumculuğun öncülerinden Jackson Pollock, bin dokuz yüz kırklarda geliştirdiği damlatma tekniğiyle sanat dünyasını sarsmıştır. Ancak onlarca yıl sonra yapılan bilimsel analizlerle bir gerçek ortaya çıkmıştır. Pollock'un tabloları fraktal yapı sergiliyor. Fizikçi Richard Taylor'ın araştırmaları Pollock'un farkında olmadan boyayı tabloya dökerken, tuvale dökerken doğanın fraktal ritmini yakaladığını göstermiştir. Tablodaki fraktal boyut izleyicilerde derin bir estetik tatmin ve huzur hissi uyandırıyor. Burada zaman çizelgesine baktığımızda bin dokuz yüz kırklarda Pollock damlatma tekniğini geliştiriyor ve bin dokuz yüz doksan dokuzda Richard Taylor bu tablolardaki fraktal analizi yapıyor. Keşifle birlikte tablolar arasında bir fraktal boyut bulunuyor ve doğal fraktallarla benzerlik görülüyor ve bu şekilde sanatında vurduğu estetik algıyı çözümlemiş oluyorlar. Pollock'un eserleri sanatla matematiğin kesiştiği nadir noktalardan biridir. Onu içgüdüsel fırça darbeleri milyonlarca yıllık evrimsel tercihlerin geometrik ifadesi olarak yorumlamamızı sağlıyor.
Kaos teorisine baktığımızda düzenin gizli dilinden bahsedebiliriz. Fraktallar ve kaos teorisi el ele gider. Kaos teorisini biraz daha açacak olursak, başlangıç koşullarındaki küçük değişikliklerin sistemin geleceğinde devasa farklılıklara yol açabileceğini söyler aslında bu teori. Ee, bu teori aslında kelebek etkisi olarak da bilinir bütün e, insanlar çevresinde. Fraktallar ise bu kaotik sistemin görsel temsilidir. Determinist kurallardan doğan ama öngörülemez sonuçlar üreten yapılardır. Bu kavramlara yoğunlaşırsak, kelebek etkisi Brezilya'da bir kelebeğin kanat çırpması Teksas'ta bir kasırgaya neden olabilir mi? Yani başlangıç koşullarına hassas bağımlılık kaotik sistemlerin temel özelliğidir. Bu yüzden atmosferik sistemler de fraktal yapıdadır. Görsel kaosa odaklandığımızda fraktallar kaotik sistemlerin geometrik imzalarıdır. Mandelbrot kümesi gibi yapılar determinist kurallardan doğan ama sonsuz karmaşıklık sergileyen sistemlerdir. Finansal grafikler de aslında fraktal desenleri gösterirler. Gizli düzene baktığımızda kaos aslında düzenin henüz keşfedilmemiş halidir. Görünürdeki rastgeleliğin altında aslında fraktal desenler ve matematiksel ilişkiler yatar. Sağlıklı kalp ritmi de fraktal değişiklikler gösterir. Yani kaos aslında düzenin keşfedilmemiş halidir. Kaos da belirli bir desen ve ilişki içerir. Doğaya baktığımızda ağacın dallarında, kar tanesinin simetrisinde, kıyı şeritlerinin girintili ve çıkıntılı formunda fraktallara rastlarız. Sanatta, resimden tutun müziğe, mimariden edebiyata kadar her sanat dalında gizli bir fraktal yapı bulunur. Matematikte basit formüllerden doğan sonsuz karmaşıklık ve güzellik karşımıza çıkar ki Mandelbrot kümesi örneği gibi. Bundan sonra fraktalların var oluşunu fark etmenizi istiyorum. Bir dahaki sefere bir yaprağa baktığınızda, bulutların şeklini izlediğinizde ya da nehrin kıvrımlarını takip ettiğinizde orada sonsuzun imzasını yani fraktalları görebileceksiniz. Fraktallar bize şunu hatırlatır. Evren görünenden çok daha derin bir düzene sahiptir ve bu düzen hem bilimin hem de sanatın dilinde yazılmıştır.
Benoit Malebrert der ki, bulutlar küre değil, dağlar koni değil, kıyı şeritleri daire değil, ağaç kabukları düz değil. Şimşek düz bir çizgide ilerlemez. Bu sözüyle aslında doğanın Öklit geometrisini kullanmadığını, fraktal bir geometri kullandığını ve her şeyin düzlükten, mükemmel dairelerden daha fazlası olduğunu vurgular. Bu yolculuğun sonunda karmaşıklığın altında yatan güzelliği ve düzeni görebildiyseniz fraktalların gerçek büyüsünü deneyimlemiş olursunuz. Bu videoda anlatmak istediğim şey sonsuzun sanatı, sonsuzun imzası fraktallardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.